Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün yeni bir Harry Potter alışverişiyle sizleyim. Yerleşmeye devam ederken sizi de videosuz bırakmamak istedim. Bu sıralarda aldığım Harry Potter ürünlerini size göstermek istedim. Bu alışveriş videosundaki ürünler bir önceki Harry Potter alışveriş videosundaki ürünlerden biraz daha farklı ürünler. Normalde diğer videolarda hep böyle prop replika alıyordum. Bu sefer biraz daha ürün alanı çeşitlilik kazandı. Farklı ürünler var. Çok eğlenceli ve güzel şeyler var. Çok sevdiğim ve aradığım, uzun zamandan beri aradığım şeyler var. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlayalım istiyorum. Nereden başlayalım? Kendime bir tane Harry Potter ve Melez Prens'in İngilizce baskısını aldım. Bu seri, bu kapak serisi yurt dışında oldukça popüler ilk Harry Potter. Bizdeki Mary Grant Pre'ler buradaki ilk Harry Potter kitapları ya, yurt dışındaki ilk Harry Potter kitapları da bunlar. Çok güzel bir seri. Fotoğraflarda falan hep görüyordum ve almak istiyordum. Bir ikinci el uygulamasında buldum. Melez Prens şömizli bir baskı. E, oldukça yeni durumda. Sayfaları da çok güzel ve dahası birinci baskı. O yüzden aldım zaten. Birinci baskı olduğu için aldım. Eğer denk gelirsem ilerleyen zamanlarda muhtemelen felsefe taşını bulamam ama diğerlerini birinci baskı bulursam alacağım ve bu seti tamamlarım diye düşündüm. O yüzden aldım. Harry Potter ve Melez Prens. Harry Potter kitaplarını İngilizce hiç okumadım ve okumayı gerçekten çok istiyorum. Buradan ilerleyelim, şunlara geçelim. Bunlar benzer bir ürün serisi. Daha önce ben kendime Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'nın plağını almıştım. Soundtrack albümü. Diğerlerini de almayı çok istiyordum. Bu Azkaban Tutsağı için olanı. İçinde iki tane plak var ve plakların üzeri bu şekilde resimli. Bir tanesinin üzerinde Azkaban Tutsağı afişi, arkasında Harry. Diğerinde ise e, Sirius Black ve arkasında ruh emiciler var. Bunları ben almayı bayağıdır istiyordum ama birazcık pahalılar. İthal oldukları için ve e, kuru farkından dolayı oldukça pahalıya denk geliyorlardı. Yaklaşık tanesi üç yüz otuz lira civarıydı. Öyle olunca da almadım. Çünkü o paraya çok daha farklı ve güzel şeyler alabilirim. Daha sonra bir tanesini indirime girmişti, almıştım. Azkaban Tutsağı'na indirime girmişti, almıştım. Sonra D and R'ın internet sitesinde bir indirim daha oldu ve tüm plaklar, tüm Harry Potter plakları indirime girdi. Bu şekilde, o yüzden Felsefe Taşı, Sırlar Odası. Bunu da açmadım bile. Hemen açayım şimdi. Bunların hepsini indirimden almış oldum. İndirim biter bitmez plakların fiyatları sonradan çok yükseldi zaten tekrar. Harry ile Ron'un uçan arabadaki hali var. Burada yine bir poster var. Ateş Kadehi. Ateş Kadehi'nin müzikleri de çok güzel. Arkada da McGonagall ve Dumbledore koymuşlar. Şimdi birazdan bunları dinleteceğim biraz size. Hangisini dinleyelim? Azkaban Tutsağı'ndan Double Trouble dinleyelim. Hadi gelin. Double double toil and trouble. Ejderhanın kemiği, çürümüş cadı eti. Double Trouble dinleyip Hogwarts Marşı dinlemezsek olmaz. Bir de onu dinleyeceğiz. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt.
Hep birlikte. Yemin ederim bak bak tüylerim diken diken oldu. Kaktüs gibi oldum. Müthiş. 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 Durun bir de şey dinleyelim. Böyle bütün <laughs> filmleri dinletiyormuşum size şimdi. Site A diyor ama A ma hiçbir şey yazmıyor. Sadece poster bu, o yüzden A budur diye hareket ediyorum ve her seferinde doğru çıkıyor. Muhteşem. Muhteşem. Parasını son kuruşuna kadar hak eden bir alışveriş oldu şu plak alışverişi. Yalnızca ilk beş film için çıkartmışlar bu plakları. Diğerleri için yok. Yandan da böyle filmlerin adı yazıyor. Çok güzel duruyor. Bir diğer ürüne geçeceğim. Bu bir hediye. Begüm'den geldi. Ee, kendi yaptı bunu. Kendi yapıyor. Ee, ve çok güzel bir hediye. Daha önce Instagram'da göstermiştim. Luna biliyorsunuz takılarıyla, kolyesi, küpesi, tokası, yüzü, takılarıyla bambaşka bir karakter. Begüm de Luna'nın takı setini yaptı. Hepsi filmde görünenin birebir aynısı. Bir tane kolyesi. Hemen takayım boynuma. Çok güzel. Mavi boncuklar ve ucunda da bir tane mantar tıpa. Onu hımhımlardan koruyor. Küpeleri var. Turp şeklindeki küpeleri. Bunlar için bir tane stand alacağım. Takı standı ve koleksiyon rafımda o şekilde sergileyeceğim. Bakın turp şeklinde küpeler. Yusufçuk şeklindeki tokası. Mesela bu filmde normalde hiç görünmüyor ama kitapları ve promo fotoğraflarını inceleyerek tokanın görüntüsünü çıkartıp ondan yaptı. Ve böcekli yüzüğü. Bu da çok güzel. Muhteşem. Bu set için Begüm'e çok teşekkür ederim. Begüm'ün hesabını aşağıya bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz kendisine. Bunun için takı standı arıyorum. Eğer takı standı görürseniz bana haber verin. Bu arada kolyemi de paylaşacağım sizinle. Bu benim şimşekli kolyem. Gerçekten iki yıldır falan her gün takıyorum. Yani bütün videolarda boynumda zaten görebilirsiniz. Ee, bunun aynısından buldum. Normalde bu el yapımıydı. Bir gümüşçü yapmıştı. Birebir aynısını buldum ve e, gümüşü, altını rose gold rengi var. Ee, onu da linke bırakırım aşağıya. İsterseniz bakabilirsiniz. Hem çok minimal, çok şık. Hem yani normalde ben böyle ölüm yadigarları kolyesi takmayı sevmem. Çünkü çok Harry Potter'dan ve herkes biliyor. Ama bu her kıyafetle olabilecek kadar şık bir kolye. Çok minik duruyor. Şimşek sadece. Çok seviyorum bunu. Bu videodaki aldığım en ilginç şeylerden bir tanesi Harry Potter plaj havlusu. Bunu Taç çıkarmış. iki bin iki yılında çıkartmış. Ee, şu şekilde Harry Potter ve Felsefe Taşı için çıkartılmış. Bu çizim serisi benim çok sevdiğim bir çizim serisi. Bu arada ben de açmadım. İlk kez sizinle birlikte açacağım bunu. Burada içine koyamam sonra diye açmadım çünkü. Ee, sıfır bir ürün. Hiç kullanılmamış. Herhalde işte dükkanda stokta kaldı. Daha sonra yine ikinci el uygulamalarından birinde buldum ve hemen aldım.
Ay çok güzel. Bu çizim serisi benim sevdiğim çizim serisi. Mary Grant Perry'nin çizimlerine benziyor ama bir yandan da o değil, biraz daha çizgi film gibi. Çok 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 güzel. Elinde Hedwig'i var, bavulu var. Altında Harry Potter ve Felsefe Taşı yazıyor. Muhteşem. Burada Hogwarts logosu var. Harry'nin gözleri yeşil. Gerçeğe uygun bir şekilde. Çok beğendim. Bayıldım ya bu havluya. Muhteşem. Bir hediye daha göstermek istiyorum. Ben geçen koleksiyonumu toplarken bu kitabı aradığımı söylemiştim. Zeliha adında bir arkadaşımız bende var ve sana hediye edebilirim. Koleksiyonuna bir katkıda bulunmayı çok isterim dedi ve bana yolladı. Çok teşekkür ederim buradan. Koleksiyonumda en güzel yere koyacağım bunu. Çok aradım bu kitabı, asla bulamamıştım. İkinci baskı yapmadılar. Tek baskı yaptılar. Yapı Kredi Harry Potter'a sahip çıkmayan bir yayın evi çünkü. Yine sıklıkla ben koleksiyon videolarında Harry Potter Ultimate Edition D V D'lerden bahsediyorum. Ee, tamamlamak istediğimi söylüyordum. Ben de sadece üç, beş ve altı vardı. Şans eseri yine bir uygulamada Sırlar Odası'nı buldum. Ultimate Edition'ın Sırlar Odası'nı buldum ve mesaj attım ben satın almak istiyorum diye. Bu D V D'lerin içerisinde göstereceğim şimdi zaten. Bir tane kitapçık, e, özel belgeseller ve karakter kartları yer alıyor. Bu seriyi tamamlamayı çok istiyorum çünkü hem yan, yandan rafta çok güzel duruyor hem içeriği çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde ambalajı çıkıyor. Sonra anlaştık, bana ayırdı ürünü, ben alacağım. Sonra dedi ki sen Taha Şahin misin dedi. Ben de evet dedim. Ben seni yıllardır takip ediyorum. Ankara'daki kitap kulübü buluşmalarına bile geldim. Ee, çok seviyorum ve çok sevindim ürünün sana gidecek olmasına dedi. Ondan sonra biraz daha konuştuk. Başka ürünler de satıyormuş Harry Potter'la ilgili. Onları da aldım. Onları da göstereceğim şimdi. Barış bu arada mesajlaştığım arkadaşın adı. Bu buradan sevgiler ona da. Bu şekilde içerisinde dört D V D var içerisinde. Bir tanesi belgesel. Mesela bunda Harry Potter karakterleri belgeseli var. Özel seçenekler var. Hemen karakter kartlarına da bakalım. Bunun içerisinden Hagrid ve Snape'in karakter fotoğrafları çıkıyor. Arkasında e, Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda Slytherin binasının bölüm başkanı yazıyor. Bunda da Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda anahtarların ve etrafın bekçisi yazıyor. Çok güzeller bunlar. Gerçekten çok seviyorum. İçerisinde de ilgili belgeselle ilgili bir tane böyle kitapçık yer alıyor. Görseller, çizimler, e, karakterlerin tasarlanırken dikkat edilen şeyler. Mesela Ron sayfası var. Ron'un değişimini gösteriyor burada. Arkasında Hermione sayfası var. Hermione'nin değişimini gösteriyor. Harry'e de bakalım. Burada da Harry'nin değişimi var. Bebek Harry'ler var burada. Sonra arkadaş bana diğer elindeki ürünleri attığında öğrendim ki sadece Sırlar Odası'nı değil, Felsefe Taşı'nı da satıyormuş. Ve Felsefe Taşı'nı ben çok istiyordum çünkü içerisinden Harry'nin kartı çıkıyor. Harry benim en sevdiğim karakter. Bu şekilde açılıyor. İçerisinde görseller var yine. Sonra başka ürünler almaya da karar verince dedim ki gel bir kahve içelim. Hem tanışmış oluruz hem de bir teşekkür etmiş olurum sana ürünler için. Ve ürünleri alırım dedim. Bakın Harry'nin kartına bakın, muhteşem. Arkasında sadece The Boy Who Lived yazıyor. Sağ kalan çocuk yazıyor.
Çok güzel. Ee, yanında da McGonagall'ın bir tane karakter kartı çıkıyor. Sihrin Başlangıcı belgeseli var mesela bunda da. Şu anda bende Ultimate Edition'lardan Felsefe Taşı, Sırlar Odası, Azkaban Tutsağı var. Ateş Kadehi yok. Ee, beş altı var. Bir de yedi sekiz yok. Ateş Kadehi ve Ölüm Yadigarları bir ve iki yok bende. En kısa zamanda onları da tamamlamayı istiyorum. Çok istiyorum. Bir set tamamlanınca güzel olur. Yine aynı arkadaştan aldığım bir ürün var ama bunu birazdan göstereceğim. Az sonra, en son az onu sakladım. Bir de e, bu şekilde ansiklopediler aldım. Bunların özelliği ne? Bunlar yeni çıktı. Harry Potter Film Vault serisi. Bunlardan toplamda on iki tane var ve on iki tane yan yana dizdiğinizde Hogwarts logosunu oluşturuyor. Bende henüz altı tanesi var. altı tanesi gelmişti ve altısını aldım. Kalan altısını da aldığımda burada Hogwarts logosu oluşacak yan yana dizdiğimde. Oldukça güzeller. Bunların her bir kitap ayrı bir konuya ait. Birinci kitap orman, göl ve hava yaratıklarıyla ilgili canavarlar kitabı. İçerisinde at adamdan tutun Aragog'a, işte Basilisk'ten tutun Şahgaga'ya kadar bütün bildiğimiz Harry Potter'daki sihirli yaratıklar var. Her kitap yanında bir tane çizim hediye ediyor. Burada Ron ve Harry'nin Aragog'la tanıştığı sahnenin bir çizimi var. İkinci kitap Diagon Yolu, Hogwarts Ekspresi ve Bakanlık, Sihir Bakanlığı ile ilgili. Bu da yanında Weasley Büyücü Şakaları dükkanı çizimi hediye ediyor. Bayağı güzel. Bunu turuncu çerçeveletmeyi düşündüm mesela. Çok güzel durur gerçekten. Hemen üçüncü kitaba geçelim. Hortkuluklar ve Ölüm Yadigarlarına ayrılmış bir kitap. Bunun içerisinden de Hortkuluk madalyonun bir çizimi çıkıyor. Bayağı güzel, baksanıza bütün detayları var. Her şey her açıdan çizilmiş hali. Dördüncü kitapta Hogwarts öğrencileri var. Kapağı da buraya Snape ve James'i koymuşlar. İçerisinde hem eski hem yeni Hogwarts öğrencilerinden bahsediyorlar. Ve çok güzel görseller var gerçekten. Mesela şuna bakın. Çok tatlı. Ee, bunun içerisinden de Fred ve George'un havai fişek patlatarak okuldan kaçtıkları sahnenin bir tane çizimi var. Beşinci kitap bitkiler ve şekil değiştirenlerle ilgili, animaguslar, kurt adamlar ve bitkilerle ilgili. Şamarcı Söğüt, adam otu. Bunun arkasından da Dumbledore ve Harry'nin Fawkes'ın yeniden doğuşunu izlediği bir çizim var. Son olarak da altıncısı Hogwarts Şatosu. Bunun içerisinde de Hogwarts'la ilgili bilinmeyenler, Hogwarts tasarımı, Hogwarts kuleleri, Hogwarts'taki gizli geçitler, Hogwarts tabloları, duvarda asılı olan tablolar hepsi var. Burada mesela tabloları inceleyebiliyorsunuz. Dumbledore'un bir tane tablosu var. Şişman kadın tablosunun çizimleri var. Lockhart'ın kendi portresini yaparkenki tablosu var. Bunun içerisinden de bir tane Hogwarts çizimi çıkıyor. Oldukça güzel bir çizim. Acaba bunu mu çerçeveletsem? Eğer elinizde Harry Potter Page to Screen ya da Harry Potter işte Karakter Vault, Harry Potter e, Creature Vault gibi Diğer Harry Potter Vault kitapları varsa bunları almanıza gerek yok. Çünkü içerisindeki her şey aslında e, o kitaplarda olan şeyler. İşte sadece bunun tek esprisi yandan birleştiğinde e, Hogwarts logosunu oluşturması. E, oldukça güzel bir seri. Tüm konuları ayrı ayrı ansiklopedi yapmışlar böyle. Ben böyle şeyleri zaten çok seviyorum. El yapımı bir ürünle ilerleyeceğim. Bu satılan bir ürün değil ve nasıl bulduğumu daha önce size anlatmıştım. E, bir Felix Felicis şişesi. Oldukça güzel görünüyor. Bakın. E, Felix Felicis şişesini ben çok seviyordum. Noble Collection bir tane Felix Felicis şişesi satıyor aslında. Ama gerçekten korkunç. Çok çirkin. Plastiğe benziyor ve gerçeğiyle filmdekiyle alakası yok. Ben de nereden bulabilirim, nereden bulabilirim diye hep düşünüyordum. Geçtiğimiz yaz Fethiye'de tatildeyken bir tane cam sanatçısına denk geldik. Böyle tezgahta şişeler yapıyordu. Pirince Fethiye yazıp böyle sulu, mavi sulu şişe falan yapıyordu. Ben görünce tabii ki şey düşündüm. Hmm, acaba Felix Felicis şişesi yapabilir mi? Dedim ki sormaktan zarar gelmez. Şişenin fotoğrafını gösterdim. Dedim ki ben bu şişeden yaptırmak istiyorum. Yapabilir misiniz? O da dedi yaparım ve yaptı. Gerçekten muhteşem. altmış liraya yaptı. Muhteşem. Buna bir tane tıpa alacağım ve içerisine hafif sarı bir sıvı koyacağım. Belki kimya malzemeleri satan bir yerden buna böyle filmdeki gibi tut- tutmak için bir şey alırım böyle. Şimdi geldik bu videodaki en pahalı ve en değerli ve benim için en önemli ürüne. Bir Harry Potter figürü, Gentle Giant'ın limitli sayıdaki figürlerinden. Bu figürden sadece dokuz yüz elli tane üretilmiş ve bendeki iki yüz yirmi üçüncü. Hatırlarsanız bu markanın daha önce Sirius Black figürünü almıştım. Azkaban tutsağından Sirius Black almıştım. Şimdi Harry'nin figürünü aldım. Aslında Gentle Giant'ın çok fazla Harry figürü var ve benim en sevdiğim bu değildi. Ben Ateş Kadehi'ndeki halini almak istiyordum. Ama bu çok içime sindi. Çünkü biliyorsunuz ben rafımda hortkuluklar köşesi yapıyorum ve yedi hortkuluktan altısı da rafımda var. Sadece Harry yoktu ve bu da Harry'nin son filmdeki Ölüm Yadigarlarındaki hali. Öyle olunca bunu hortkulukların yanına koyup yedi hortkuluğu yan yana dizebilmek için aldım. Figürün içerisinden böyle bir tane kart çıkıyor ve sizdekinin kaçıncı olduğu yazıyor burada. Ee, elle yazmışlar bunu da. Figürü açalım bakalım. Çok güzel bir figür ya, çok güzel. Elini de şöyle takalım. Şunun güzelliğine bakın. Harry'nin son filmdeki düellodaki hali hatta. Muhteşem. Elinde Malfoy'un asası var. Bu benim için çok önemli bir detaydı. Eline eğer başka bir asa yapsalardı Ee, çok sinir olurdum <laughs> figüre. Yine altında e, bendekinin kaçıncı olduğu yazıyor. iki yüz yirmi üçüncü figür bende. Düşünsene dünyada bundan dokuz yüz elli tane var ve bir tanesi burada şu anda. Ee, oldukça güzel bir figür. Bunu hortkulukların en ortasına koyacağım ve güzel duracağından da eminim. Kıyafetindeki kıvrıma, Kolundaki kıvrıma, yüzüne, gözlüğüne, saçlarına muhteşem yani gerçekten muhteşem. Bunu hortkulukların en ortasına koymak istiyorum. Bu videoda kaç ürün açtık saymadım. altı, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz tane ürün vardı bu videoda. Diğer alışveriş videolarından biraz daha farklıydı. Normalde böyle daha prop replika ürünler alıyordum. Burada biraz daha kullanıma yönelik ürünler de vardı. Umarım sevmişsinizdir. Bu videoda aldığım ürünlerden en çok hangisini sevdiğiniz yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Harry Potter alışveriş videoları devam edecek. Koleksiyonu oda yapıyorum. Nasıl devam etmesin? Yani eve sığmıyorum diye evden taşındım. Koleksiyona tek başına oda yapıyorum. Yakında Harry Potter alışveriş videoları devam edecek o yüzden de. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edin. Çünkü orada sıklıkla paylaşıyorum odayı, koleksiyon odasını, evi. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.